Bağırma lan milletin içinde.
İşimiz gücümüz var lan. Wait! Show yourself! Show yourself! Ananı Ali!
Your mom with me, your mom with me. Chill, chill, chill.
Sövme adama sövme.
No mom, no mom. Ananı satayım ya. Anasına sövmeyecektik ya.
Gossip Johnson. Q. Kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı. Özür dilerim. O, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ana ölüyorum.
Yalnız şu videoda var ya, yayıncıların İngilizcesi ortaya çıkıyor şu an. Çağrı'yla ben rezillik amına koyayım bak.
Ölüyorum, ölüyorum.
Çektim. Çektim, çektim.
Çek baba çek iyice.
Galiba çektim. Siyah bir şey çektim.
Çek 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 ha.
Burada, burada, burada.
Burada içeride, içeride, içeride.
Çektim, kalk gidelim, kalk gidelim. Suyu da çekeyim, dur suyu da çekeyim. Suyu kirlet, doğru.
Ananı satayım! Ananı satayım! O abi şuradayım. Ceyda'cığım bak korktum tamam mı? İlk defa korktum Ceyda dur.
Bu ne lan? Bebek!
We are living, we are living. We are living.
İmdat!
Can we help?
Kaşar piyazı. Sorry.
Where is your mother, William Garcia? Where is your mother?
Annemi ne yapacağım benim? Anamı ne yapacağım?
Annesini duyunca çok sinirleniyor hepsi.
Burada arkada arkada.
Hayatım söyledim ya bugün Arap müşteriler gelecek diye.
Lan çekemedim ya.
Tamam beni bir yalnız bırakın.
Geliyor Tukan.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Abi beyler burada.
Ya oğlum bizdeki yemin ediyorum cahil cesareti amına koyayım bak. Amerika'ya giden gören adamlar bile İngilizce konuşmuyor. Biz patır patır İngilizce konuşmaya çalışmışız amına kodumun oyununda ya.
Lan oğlum ne cahil cesareti lan bu, nedir biliyor musun bu?
Nedir?
Nedir bu?
Nedir?
Baba ben gayet
Cahil cesareti işte amına. Adam bak Ferit'in kaç tane Amerika'sı var? Zaten Tuğkan Bey'in kaç tane var? Yani bilen adam bile burada. Ne cici?
Ya yok değil değil lan. Lan şey yaptık, şey yaptık.
Bu ne mal mal
Ya.
Çete yaz lan bari, Discord'dan söylüyor.
Bu inanılmaz bir şakaydı Jirox bu bunu.
Harbiden lan.
Harbiden bu üst düzeyde ama.
Oğlum yapma lan o kadar, bak yemek yiyordum kusa yazdım ha. Ağzımdan çıkıyordu yemek.
Kusa yazdım da.
Kusa yazdım yani kusuyordum neredeyse. Devam.
Çekil. Kapı kapısı. Kanka kapı açılmıyor.
Donald, I know you are here. Come on. Come here, show yourself. Show yourself. Anladın!
Gidelim gidelim, benim altıma işedim ben. O neydi?
Geldi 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 geldi.
Baba deliye bak.
Hayır.
<laughs> Şey açıyor. Oğlum bir şey ellemeseniz de şu hayvanı çağıralım bir ya.
Drog sen niye televizyon açtın? Ne yapacaksın? Maç mı izleyeceksin?
Maç vardı hep finaller.
I am friendly. I like Ghostbusters. Ananın avradını. Abi peşinizden geliyor, sizi öldürecek.
Pas. Geldi geldi geldi. Tuvalete girdi.
Evet.
Chill chill chill.
Ne yaptın?
Beni yakaladı.
Eraycığım, kamerada yeşil partikül gördün mü?
Ben yeşili görebiliyor muyum? Yani bir şeyler pıt pıt ediyor da ben yeşil şeyini görmedim yani bir şey.
Ya benim o görüntü neydi amına koyayım?
Orası ne? Yani bir şeyler pıt pıt ediyor da ben... Ne biliyorum bu kadar? Ne oldu yani?
Adamlar nerede girmiş?
Şeyini görmedim.
Yürüyüş amına koyayım oturmuş. Mahalle yanarken orospu saçını tarardı.
Make a sound, Michael. O ne?
İyi akşamlar.
Ya bırak. Git gerizekalı.
Hayırlı akşamlar abi. Daniel. Can you help?
Arkanda arkanda arkanda. Şaka yaptım, şaka, gelin.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma.
Geliyor anı. Aa geldi geldi. Linda White beni alıyor, beni alıyor. Linda White stop man.
Come on babe.
Aktivite 4, aktivite 4.
What are you? Can we help Nancy? Can we help?
5, aktivite 5.
Can we help? What should we do? Are you angry Nancy? Are you angry? Come together. Gel! Gel! Who are you? Baba o Amerikan filmlerinde öyle oluyor ya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum Amerikanlar da öyle oluyor ya.
Geliyor kanka, bir şey geliyor. Beni alın buradan.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Kanka bir şey tut. Bir şey tut. Bir şey tut.
Yok kaçın abi.
Allah! Allah!
Come with me, William.
Tam bitmedi amına koyayım.
Bir geri sarsa Allah'ını seversen bir geri sarsa.
Ya amına koyayım böyle bir şey yok.
Come with me, William. Where are you? How did you from?
Çek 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 çek.
Ücreti mukabilinde bir daha sigara alabilirim.
Salak ya. Ne yapıyorsun ya? Gerizekalı, Allah belanı vermesin.
Ya oğlum bu nasıl bir ekip oldu amına koyayım. Bak Doğulusu var, yemin ediyorum bak. Her yerden Karadenizlisi var, Ramusu var, Akdeniz'den var, Ege'sinden var, Yunan'ı var. Yemin ediyorum var ya. Hani acayip bir şey oldu.
Bak, ben sanki Meksikalıyım. Önceden yoktum ekipte amına koyayım. Ben de Malatyalıyım.
Lan gerizekalı Doğu dedim işte. Güneydoğu Anadolu'da.
Tamam önceden de vardı zaten.
Benim aklıma bir şey geldi Ali ile ilgili de vurulmak.
Hayır sen Güneydoğu, adam Uzak Doğu oğlum.
Malatya Güneydoğu'da mı?
Yakın batı mı?
Yakın mı?
Batı mı? <laughs> Suriye doğru, Jurox var. Oğlum Yunan dediğim Emre işte amına koyayım. Var her yerde. Mafik sen nerelisin lan?
Ben İstanbulluyum
beyefendisi amına koyayım.
İstanbul. Ya kütük vardır oğlum. Kütük vardır kütük.
Yok, Bir şey diyeceğim. Mafik kütük İstanbul işte. 7 kuşak İstanbul'da.
Neresinden? İstanbul'un neresi?
İstanbul Mecidiyeköy dayıka.
Bu çocuğun da konuşmasını bozduk amına koyayım. Bu ilk geldiğinde 10 numara konuşuyordu.
Harbiden ya.
Hatırlıyorsun değil mi?
Mis gibi konuşuyordum, artık öyle konuşamıyorum işte.
Oğlum dün Evet hatırlıyorum.
geldi günü.
Oğlum Özge de öyleydi mesela. Özge de böyle tane tane yavaş yavaş Kemal şöyle.
yenge, Kardeş diyor ya.
Şimdi hey kardeş diyor. <laughs> Bir tane video var. <laughs> Ya bunu atayım. Dur bunu bir açacağım ya. Bir dakika bir dakika. Şunu bir Erik Dalı'na atayım. Şunu bir daha izleyelim ya. Kardon patlar. Baba biz onu ta nerede 2019 muydu lan, 18 miydi? Nereden bulacağım şimdi onu? Ya hadi lütfen lütfen bulayım. Heh buldum. Buldum <laughs> tamam. Dur Erik Dalı'ndan alıyorum şimdi. <clears throat>
Kız neredesin? Neredesin?
<laughs>
Kız neredesin? Neredesin?
Oh çıldıracağım şu.
Kız neredesin? Neredesin?
Tamam lan.
Fuat harbiden amına niye gülüyorsun?
Kaşlarda kalkıyor.
Ona gülüyorum.
Bak hele ne diyorsun diyor.
Kemal'in kaşlara var ya bir alev atsak amına koyayım orman yangını çıkacak.
Ya bunu söyleyen adama baksana amına koyayım.
Harbiden amına diyor ya.
Götlere Allah Allah, asıl kaş sende var oğlum.
Ne oldu lan kaşar?
Harbiden İkinizin de kaşı yarrak gibi de benim gerçekten çok iyi kaşım var bu arada.
Berkcan'a ne oldu lan? Geçmiş olsun.
Bendedir.
Geçmiş olsun Berkcan'ı çabuk arkadaşı sizinle çıkartın, başına bir şey gelmiş.
Ne olmuş lan?
Olay mı var?
Eray farmı ittirme, lastik at.
Kliptenmiş, klipten. Dur daha izlemedik. Spoiler yedik ya.
Kemal Twitch adam da var bu arada.
Oo.
Twitch adam da var bu arada haberin olsun.
Tamam bakacağım. Lan durduk yere girdim spoiler yedim daha izleyeceğim dedim diye. Ya bir tanesi hemen tutuklandı yazıyor ya. Amına koyayım ne çok seviyorsunuz şöyle işleri. Niye salladın şimdi durduk yere?
01 spoiler'ı verdiler.
Öldüğünü mü söyledi?
Ya söyleme, söyleme. Mal bari izlemeyen varsa
Dion'un öldüğünü mü söylediler Jirox?
Aa yarrağı. Hadi
Mal!
Bana mı diyorsunuz?
Mal daha izlemedin mi? 2020'ye girdik.
Harbiden 2020'ye girmişsin. 01 izlemiyorsun amına koyayım.
Ne oluyor lan filmin sonunda?
Devam.
William Jones. Now we are
Daniel. Okay. You Mrs.
<laughs> Ya ne diyorsun amına koyayım, ne diyorsun ne? Who is this Nancy? Who is this?
Hiçbir şey olmamış gibi bir yuva kur diye sürüyorum zincirlerimi.
Özür dilerim.
Her şey çok farklı olabilirdi aptal.
Özür dilerim. Who are we talking to you?
Kemal bağırınca iniyor bu arada. Bire indi şu an.
Ya ne bağırıyorsun?
Ne?
Hayalette ne bağırıyorsun ya?
Özür dilerim.
Hayalette niye bağırıyorsun ya?
Özür dilerim. Özür dilerim. Ben hayalet daha görmediğim için özür dilerim. Ben geri tıra bineyim ya. Yo ben geri tıra bineyim. Yo ben hayalet görmediğim için bu sorun bu sorun bende. Ben daha hayalet görmedim. Yok geç sen geç. <laughs> Sikim karnım vardı. Oo götler sanki bana Ghostbuster hepsi amına koyayım. Bir de kızmışlar orada küsüp dönüyorum ya tıra bir de.
Kanka hiç izlemedim ben. Ne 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 ne.
Kendine gülmek.